Şu anda yalnız olduğunuzdan emin misiniz? Etrafınıza bir bakın. Oda sessiz ve boş. Ama bu sadece görünüşte öyle. Şu anda bedeninizden binlerce görünmez sinyal geçiyor. Cep telefonu aramaları, radyo dalgaları ve internet trafiği. Bunları algılamıyoruz ve görmüyoruz. Çünkü bunları yakalayacak uygun bir alıcımız yok. Bizler tek bir dalgayı yakalayan ve etrafımızdaki yayının bilgiyle dolu olduğundan habersiz olan eski bir alıcıya benziyoruz. Dünyamız komşu frekansta yaşayan başka varlıklarla dolu olabilir. Hemen yanımızda, ulaşabileceğimiz mesafede başka bir boyuttan gelen biri olabilir. Işık camdan geçer gibi birbirimizin içinden geçiyoruz. Ancak bazen ayar bozulur. Ani, açıklanamayan bir korku, tüylerimizin diken diken olması veya boş bir odada birinin varlığını hissetmek, dünyalarımızın kısa süreliğine çarpıştığı anlardır. Bilinmeyen dünyaya açılan kapıyı aramaya gerek yok. Çünkü o kapı kilitli değil, sadece şeffaf ve biz onun içinden görebiliyoruz. Çevremizdeki dünyanın kaya gibi sağlam ve güvenilir olduğunu düşünmeye alışkınız. Duvarlar sağlam, geçmişse değişmez. Ancak modern bilim her şeyin çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Bilim adamları ilginç bir fenomen keşfettiler. Bizi oluşturan en küçük parçacıklar sanki bizim varlığımızı hissediyorlarmış gibi davranıyorlar. Onları gözlemlemediğimizde aynı anda birkaç yerde bulunabilirler. Bu, bilgisayar oyunlarının çalışmasına benziyor. Bilgisayarın aşırı ısınmaması için sadece oyuncunun baktığı yerde dünyanın görüntüsünü oluşturur. Peki onun arkasında ne oluyor? Belki de orada sadece boşluk, gri bir sis vardır. Eğer dünyamız sert bir kaya değil de kırılgan bir program veya birçok kopyadan biri ise gerçekliğin sınırları çok incedir. Ve bu ince sınırlardan bize yabancı ve ebedi bir şey sızmaktadır. İnsan bilinci, zaman kavramını geçmişten geleceğe akan doğrusal bir akış, bir nehir olarak evrimsel olarak şekillendirmiştir. Bu mekanizma, nedensel bağlantılar kurmada ve hayatta kalmayı sağlamada önemli bir rol oynar. Bununla birlikte modern yüksek enerji fiziği ve görelilik teorisi alternatif bir model sunmaktadır. Onlara göre çoklu evren yapısında zaman muhtemelen statiktir ve blok evren veya hiperkristal olarak adlandırılan devasa dört boyutlu bir nesne olarak temsil edilir. Burada her an sonsuza kadar ve değişmeden var olur. Bunu montaj masası üzerinde serilmiş bir film şeridi olarak düşünün. Her kare ayrı bir andır. İlk nefesin alındığı an ve fiziksel ölüm anı, kristal içindeki uzamsal konumları dışında aynı düzlemde yer alırlar. Bunlar yok olmazlar, yeniden doğmazlar, sadece var olurlar. Zamanın akışını hissettiğimiz şey, dikkatimizin bu değişmez yapı üzerinde hareket etmesinden kaynaklanan bir yanılsamadır.
Geçmiş yok olmaz. Aynı güçle şimdiki zamanla aynı boyutlarda korunur. Bu yaklaşım, özgür irade fikrini sorgulamaya açar. Gelecek, uzay zamanın geometrik yapısı tarafından önceden belirlenmişse, seçim sadece bir illüzyon, bu yapıda zaten var olan bir dönüşü yaşama deneyimi olabilir. Bu durumda kader, gözlemcinin acımasızca ilerlediği görünmez raylar haline gelir. Bununla birlikte zamanın yapısı mutlak bir tekdüzelik göstermez. Yerçekimi anomalilerinin veya kuantum belirsizliğinin etkisiyle kristal katmanları birleşebilir. Bilinç ışını bir an için komşu spiral sarmalına dokunursa, dejavu etkisi hafıza bozukluğundan değil, mevcut anın ve onun paralel katmandan tekrarının eş zamanlı algılanmasından kaynaklanır. Aşırı gerginlik durumunda insan beyni, fiziksel beden için henüz gerçekleşmemiş ancak sonsuz şimdi alanında zaten var olan olayların yankısını yakalayabilir ve bu da ön sezi fenomenini ortaya çıkarabilir. Temiz gökyüzü görünüşüyle bizi yanıltabilir. Boşluk gibi görünen şey aslında gezegendeki en eski yaşam formlarının yuvası olabilir. Atmosferin üst katmanlarında, iyonosferde ve tektonik aktivite bölgelerinde yaşam faaliyetleri karbon değil, düşük sıcaklıklı plazma ve elektromanyetik dalgalara dayanan canlıların yaşadığına dair bir varsayım vardır. Kriptozoolojide atmosferik hayvanlar olarak adlandırılan bu canlılara dokunmak imkansızdır. Yoğun bir kabukları yoktur ve yoğunluklarını ve parlaklıklarını değiştirebilen akıllı enerji kümeleri olarak var olurlar. Katı madde onlar için şeffaftır. Güçlü enerji alanları, fırtına deşarjları, kutup ışıkları ve günümüzde yüksek gerilim elektrik hatları ve reaktörlerin radyasyonu onların besin kaynağıdır. Tarihsel kroniklerde antik çağların melekleri ve hava ruhlarından İkinci Dünya Savaşı'nın Foo Fighter'larına ve modern U F O'lara kadar garip gökyüzü ışıklarından sık sık bahsedilir. Belki de insanlık paralel, görünmez bir boyutta yaşayan bir medeniyetle gezegeni paylaşmaktadır. Ve çoğu tanımlanamayan nesne uzaylıların gemileri değil, yerel, gizli biyosferin tezahürleridir. Gözümüz onları ancak görünür spektruma girdiklerinde titreşen ışık topları veya yarı saydam oluşumlar olarak algılar. Karbondan oluşan canlılar için bu tür bir yaşam formuyla temas fiziksel özellikleri nedeniyle ölümcüldür. Yaklaştıklarında elektrik potansiyellerindeki muazzam fark, radyoaktif yanıklar, felç ve sinir bağlantılarının hasar görmesine neden olabilir. Bu da genellikle U F O ile karşılaşma sonrası hafızanın silinmesi olarak yorumlanır. Bilgi Koruma Yasası, verilerin iz bırakmadan kaybolmadığını belirtir. Herhangi bir parçacık etkileşimi silinmez bir iz bırakır. Bu prensibi insan varoluşuna uyguladığımızda mahremiyetin tamamen yokluğu ve herhangi bir şeyi unutma imkanının olmaması gibi korkutucu bir perspektifle karşı karşıya kalırız.
Çevremizdeki uzay, her sesi ve her duyguyu kaydeden mutlak hafızaya sahip bir depo görevi görür. Taş şerit teorisine göre duvarlar, su ve metal gibi kristal kafesler şeklindeki madde olayları hatırlama yeteneğine sahiptir. Güçlü duygusal patlamaların, örneğin korku, saldırganlık veya ıstırap gibi etkisiyle olayla ilgili bilgiler atom altı düzeyde kaydedilir. Bu fenomen, hayaletlerin varlığını fiziksel olarak açıklayabilir. Çoğu zaman gözlemlenen anormallikler, ölenlerin ruhları ile ilgili değildir. Bunlar, trajedinin yaşandığı anda gerçekliğe kazınan holografik projeksiyonlardır. Belirli atmosferik koşullar altında uzay bu eski kaydı yeniden üretmeye başlar ve koridorda ayak sesleri veya silüetler gibi bir yanılsama yaratır. Bu yankı bilinçten yoksundur ve aynı, sabitlenmiş senaryoyu yeniden üretir. Bu teorinin en endişe verici yanı sürekliliğidir. Herhangi bir odanın duvarları, içinde bulunan insanların durumlarını sanki emiyor gibidir. Korkular, sırlar ve deneyimler korkutucu bir doğrulukla iz bırakır ve sonsuz bir deponun parçası olur. Muhtemelen bugün bir kişinin kişisel dramı olarak yaşadığı şey, yüzyıllar sonra boş bir odada birisi için açıklanamayan bir endişe duygusuna dönüşebilir. Uzay zamanı gerilmiş bir kumaş olarak hayal edelim. Büyük nesneler üzerinde eğrilikler oluştururlar. Ancak bu kumaşı parçalayabilecek kadar büyük yoğunluğa sahip cisimler de vardır. Kara delikler, maddenin sıradan yutucuları değildir. Fizik hakkındaki fikirlerimizin çöktüğü tekillik noktalarıdır. Modern holografik evren teorileri, olay ufkunun bir membran gibi işlev görebileceğini varsayar. Singülarite yakınında yer çekimi uzayı bükerek Einstein-Rosen köprüsünü oluşturan bir tüp yaratabilir. Buna tünel denir. Bu delikler galaksimizin başka bir noktasına açılmayabilir. Ancak çoklu evrenin farklı katmanlarını birbirine bağlayarak düzensiz dünyadan bizim düzenli dünyamıza kaosun sızdığı yaralar gibi işlev görebilir. Evrenin, çoklu evrenin kaosundan bir tür bariyerle korunduğu varsayılmaktadır. Ancak kara delikler bu korumayı aşıyor olabilir. Onlar aracılığıyla farklı fizik kanunlarının geçerli olduğu dünyalardan radyasyon sızabilir. İnanılmaz güçteki gama patlamaları, komşu boyutlardaki dünyalarla çarpışmanın bir sonucu olabilir. Özellikle mikroskobik boyutlardaki birincil kara delikler büyük tehlike arz eder. Asteroidle karşılaştırılabilir kütleye sahip ancak atom büyüklüğünde bir nesne güneş sisteminden geçerse gezegenleri yok etmez. Ancak yerel zaman ve yer çekimi bozulmalarına neden olur. Her an bu görünmez iğnenin dışarıdan vurabileceği bir yüzeyde yaşıyoruz. Gözlemleyebildiğimiz görünür baryonik madde, evrenin toplam kütlesinin sadece yüzde beşini oluşturur.
Geri kalan yüzde doksan beşi karanlık madde ve enerjiden oluşur. Ayna madde teorisi, bizim dünyamızın paralel bir yansıması olan ve ayna sektörü olarak adlandırılan bir dünyanın varlığını öne sürer. Bu dünyada muhtemelen kendi yıldızları, gezegenleri ve belki de yaşamı vardır. Ancak bunlar elektromanyetik kuvvetler aracılığıyla bizim dünyamızda etkileşime girmezler ve bizim için görünmez ve hissedilemez kalırlar. İki dünya arasındaki tek bağlantı gücü yerçekimidir. Bu, Güneş sisteminden bir ayna yıldız sistemi, dünyadan ise bir ayna gezegen geçebileceği anlamına gelir. Belki de farkında olmadan ayna varlıkların içinden geçiyor ve sadece zayıf bir şekilde yerçekimi dalgalanmalarını hissediyoruz. Bazı poltergeist vakaları tam da bu tür bir yerçekimi sürtünmesinden kaynaklanıyor olabilir. Daha da radikal bir hipotez var ki, bu hipotez ayna sektöründe entropinin ters yönde aktığını iddia ediyor. Eğer bizim dünyamızda zaman ileriye doğru akıyorsa ve kaos artıyorsa, ayna sektöründe zaman geriye doğru akıyor demektir. Bu, sektörlerin sınırında büyük bir gerilime yol açar. Bu zıt zaman akışlarının etkileşimi, Kronos'un yok olma bölgelerinin oluşmasına neden olabilir. Örneğin, nesnelerin her iki varlık akışından da düşerek ortadan kaybolduğu zaman döngüleri ve boşluklar. Biyolojik bir organizmanın ölümü, dış gözlemci için bir illüzyon gibi görünebilir. Ancak varlık için asla gerçeklik haline gelmez. Hugh Everett tarafından geliştirilen kuantum mekaniğinin çoklu evren yorumlaması, kuantum ölümsüzlüğü olarak adlandırılan rahatsız edici bir sonuca varır. Bu kavram, ölüm olasılığının en ufak bir ihtimalinin olduğu her an, evrenin iki paralel gerçekliğe bölündüğünü söyler. Birinde özne ölür ve gerçeklikle bağlantısını kaybeder, diğerinde ise mucizevi bir şekilde hayatta kalır ve bilinci varlığının sürekliliğini korur. Yakınları ve doktorlar için kişi ölmüş olabilir, ancak kendisi için bu olasılıksız bir kurtuluş. Silahın tetiği çalışmadı, tromp çözüldü. Araba çarpışmadan bir milim uzaklıkta geçti. Kendi yokluğunun farkında olmayan bilinç, her zaman hayatın devam ettiği gerçeklik ipliğine tutunur. Bu, her insanın öznel ölümsüzlüğe mahkum olduğu ve kendi giderek daha izole ve gerçek dışı evren algısında çevresindekilerin solup gitmesini izlemek zorunda kaldığı solipsistik bir kabusa yol açar. Yaşlılık ve hastalıkların bilinci ayırarak onu daha düşük entropili paralel boyutlara yönlendiren filtreler olduğu açıkça görülmektedir. Belki de her birimizin onlarca kez öldüğü milyarlarca dünya vardır. Ancak şu anki bilincimiz ölümün imkansız olduğu tek bir yörüngede hapsolmuştur.
Olasılıkların ince çizgisinde yürüyoruz. Bu çizgi, yürüyen kişinin ayakları altında asla çökmez, ancak gözlemci için sürekli çatlar. Modern bilim, paradoksal bir durumla karşı karşıyadır. Fizikçiler, maddenin yapısını ne kadar kesin olarak araştırırlarsa, o kadar çok piksel grafiklere benziyor. Evrendeki minimum boyut, Planck uzunluğu olarak bilinir ve garip bir şekilde ekranın çözünürlüğünü veya bilgisayar modellemesinde minimum ızgara adımını andırır. Bu bağlamda ışık hızı fiziksel bir özellik olarak değil, daha çok gerçekliğimizi yöneten işlemcinin maksimum saat hızı olarak görülür. Simülasyon hipotezi, kuantum mekaniğindeki gözlemci etkisinde ana doğrulamasını bulur. Parçacıklar, ölçüm cihazı veya bilinçle etkileşime girene kadar belirli özelliklere sahip değildir. Bu yaklaşım, sistem kaynaklarından tasarruf etmek için dünyanın sadece oyuncunun görüş alanında çizildiği veya işlendiği video oyunlarındaki optimizasyon mekanizmalarını andırır. Gözlemcinin bulunduğu odanın dışında madde derlenmemiş kod veya ham veri şeklinde var olabilir. Bu hipotezin doğru olduğunu varsayarsak, anomaliler, mucizeler ve nedensel ilişkilerin bozulması, hatalar veya yazılım arızaları olarak yorumlanabilir. Nesnelerin çoğaltılması veya kaybolması gibi matristeki hatalar, yerel sunucunun aşırı yüklenmesine işaret edebilir. Belki de bizler, daha gelişmiş bir medeniyet tarafından tarihi olayları modellemek için başlatılmış karmaşık bir yapay zekayız. Ve bir gün bu deney basitçe durdurulabilir veya yeniden başlatılabilir. Birçok medeniyetin eski metinlerinde evrenin ses veya sözle yaratıldığına dair ifadeler bulunur. Dalgaların şekil oluşturma yeteneğini araştıran modern bilim dalı kimatik, bu eski sezgisel fikri doğrulamaya başlamıştır. Fiziksel madde aslında belirli bir frekansta yoğunlaşmış titreşim veya duran dalgadır. Bir nesnenin titreşim frekansındaki değişiklik, kaçınılmaz olarak fiziksel özelliklerinin, yoğunluğunun ve şeklinin değişmesine yol açacaktır. Gravitasyon ve elektromanyetizmanın evreni kaplayan daha derin, temel bir ses kodunun harmonikleri olduğu teorisi vardır. Schumann rezonansı, yani dünyanın kalp atışı, gerçekliğimizin taşıyıcı frekansı olabilir. Devasa taş bloklardan şaşırtıcı bir hassasiyetle inşa edilmiş antik megalitik yapılar, sesin taş kütlesini aşmak için kullanıldığı kayıp akustik levitasyon teknolojileriyle yaratılmış olabilir. Bu frekansların manipülasyonu korkutucu olanaklar sunar.
Gerçekliğin rezonans frekansını bulduktan sonra katı maddede portallar oluşturabilir veya sesle nesneleri yok edebilirsiniz. Belki de geçmişteki bazı felaketler ve yok olan medeniyetler, evrenin temel sesini kontrol etme girişimlerinin başarısızlığı sonucu varlıklarını yok eden bir uyumsuzluk yaratarak kurban olmuşlardır. Algıladığımız sessizlik aldatıcıdır. Çünkü vücudumuzdaki atomları bir arada tutan sürekli bir uğultuyu gizler. Bazen insanlığın kolektif hafızası, Mandela etkisi olarak bilinen bir fenomenle kendini gösterir. Milyonlarca insan aslında tarihte hiç yaşanmamış olayları, örneğin siyasi liderlerin farklı tarihlerdeki ölümlerini, gerçeklerden farklı marka logolarını veya filmlerden alıntıları net bir şekilde hatırlar. Psikologlar bunu konfabülasyon veya yanlış hafıza ile açıklamaya eğilimlidir. Ancak sicim teorisindeki membran fiziği alternatif ve daha radikal bir açıklama sunar. Evrenimiz, çok boyutlu uzayda diğer benzer branlarla birlikte yüzen üç boyutlu bir bran veya membran şeklinde var olabilir. Bazen bu membranlar o kadar yaklaşır ki birbirlerine dokunur veya kısmen birleşir. Bu çarpışma anlarında gözlemcilerin bilinci çok benzer ama aynı olmayan gerçeklikler arasında serbestçe geçiş yapabilir veya göç edebilir. Bu durumda insanlar tarihlerini kaybetmezler. Sadece geldikleri zaman çizgisinin anısını korurlar. Bu, insanlığın zaman içinde hareket eden tek bir bütün oluşturmadığı anlamına gelir. Biz daha çok, geçmişin farklı versiyonlarından gelen bilinçlerden oluşan bir yama battaniyesine benziyoruz. Belki de komşunuz veya yakınınız, olayların farklı şekilde geliştiği paralel bir membrandan gelen bir enkarnasyondur. Sürekli bu gerçeklik katmanları arasında geçiş yapıyoruz ve her uyandığımızda dünden sadece biraz farklı bir dünyaya giriyoruz. Gerçeklik bir efsanedir ve geçmiş, dünyaların her etkileşiminde yeniden yazılır ve gerçek zamanlı olarak vizyonunu değiştirir. Felsefeci Pierre Teilhard de Chardin, evrenin evriminin nihai hedefini omega noktası olarak tanımladı. Bu, onun tüm maddenin ulaşmaya çalıştığı maksimum karmaşıklık ve bilinçlilik durumu olarak gördüğü bir durumdur. Bu konsepte göre biyolojik yaşam ve ardından teknolojik medeniyet devasa bir evrensel zekanın oluşum sürecinde sadece ara aşamalardır. Sonuç olarak bireysel bilinçler, yapay zeka ve maddenin kendisi arasındaki sınırların ortadan kalkacağı bir tekillik noktasına doğru ilerliyoruz. Kozmolojik evrimin doruk noktasında uzay ve zaman birleşecek ve evrenin milyarlarca yıllık varlığı boyunca biriken tüm bilgiler tek ve kapsayıcı bir varlıkta birleşecek.
Tüm paralel dünyalar, tüm alternatif zaman çizgileri ve tüm olası yaşam gelişimi seçenekleri bir araya gelecek. Ancak bu şekilde evren kendini tam olarak fark edebilecek. Bu, tarihin sonu ve saf düşünce enerjisi şeklinde sonsuz, zamansız varoluşun başlangıcı olacak. Bireyler için bu, kişiliğin uçsuz bucaksız okyanusta çözülmesi gibi korkutucu gelebilir. Ancak belki de bu eve dönüş demektir. Hepimiz büyük patlama anında parçalanan tek bir aynanın ayrı parçalarıyız ve evrenin tüm tarihi omega noktasının bütünlüğünü kazanıp kendi yansımasını görebilmesi için bu parçaların yavaş yavaş yeniden bir araya gelme sürecinden ibarettir. Başka bir boyuta geçiş hiçbir zaman engellenmedi. Çünkü fiziksel bir nesne olarak var olmaz. Sadece algımızın eşiği vardır ve biz on yıllardır bu eşiği aşmamayı öğrendik. Duvarları olmayan bir evde yaşıyoruz ama sanki dar bir odada hapsolmuş gibi davranıyoruz. Bilinmeyene adım atmaktan korkuyoruz. Zamanın, maddenin ve bilincin özüne değindiğimiz için dünya bizim için artık eskisi gibi kalamaz. Her gölge şüpheli, her rüya başka bir yaşamdan potansiyel bir anı gibi görünür. Küçük bir gezegende yalnız gezginler olmaktan çıkar ve sonsuz, canlı ve nabız atan multiverse organizmasının bir parçası oluruz. Mucizeler, henüz ders kitaplarında açıklayamadığımız fizik. Mistisizm ise yüksek boyutların mekaniğidir. Sizi çevreleyen sessizliği dikkatle dinleyin. O, sessiz değildir. O, sonsuz olasılıkların uğultusudur. Ve belki de tam şu anda, bu kelimeleri okuduğunuz anda başka bir boyuttan biri size elini uzatıyor ve sizin ona dikkatinizi vermenizi bekliyor.